BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Yine bir Biz Bize bölümünde Bışar'la beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken adet olduğu üzere herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Bışar, son şampiyon Galatasaray yeni sezona da bomba gibi girdi. Gaziantep deplasmanında çok güzel bir galibiyetle, 3-0'lık net bir galibiyetle İstanbul'a döndü. Maçla ilgili görüşlerin nelerdir?
Valla maça bence çok damga vuran 2-3 tane olay var. Bir tanesi zemin. Zeminin ne kadar kötü olduğu çok aşikar ama zemin genel bir problem. Yani sadece Antep'te değil, Galatasaray'ın zemini de Lazio maçında gördük. Pek de iyi değil. Yani milyon milyon euroluk yatırımlar yapıp hakikaten okyanusu geçip derede boğulmak bu. Dün akşam bir oyuncu sakatlandı. Yani Sane de sakatlanabilirdi, hazır değildi. Enteresandır, 90 dakika oynamak istedi. Şimdi oyunu değerlendireceksek de tabii konuşulan penaltı kararları var. Fenerbahçe camiası bir anda ayaklandı yine mi falan gibisinden ama aklı selim her yorumcu baktığı zaman pozisyona ya bu penaltı diyor. Hatta Fenerbahçe efsaneleri penaltı dedi. İşte Rıdvan Dilmen'dir, Oğuz Çetin'dir, Ümit Özat'tır. Baktığım zaman dün akşam gece bakma şansını da edindim. Hepsi penaltı diyor açık ara. Şimdi böyle olduğu zaman her iki pozisyonda penaltı ise diyorsun ki ya Fenerbahçe kulübü niye açıklama yapıyor? Yani daha bu ne periz, bu lahana turşusu sezonun en başından. Fakat hani bu bence açıklamaları birazdan geliriz ama oyun anlamında baktığın zaman Samet, Galatasaray çok tehlikeli bir şey yapıyor. O da ne? Diğer takımlarla arasındaki farkı inanılmaz derecede artmış. Ya şu bugün deselerdi ki mesela ilk yarı 3-0 bitti ama şöyle bir kural çıkardı federasyon. Devre arası biz Antep'e 6 tane gol attırdık dese. Yani ikinci yarı 3'e 6 başlıyor, 6-3 başlıyor olsa Galatasaray ikinci yarıya 4 tane gol atar, hiç gol yemez, 7-6 bitirir. Yani öyle bir takım Galatasaray. Vitesi arttırıyor, düşürüyor, yedekler giriyor, çıkıyor falan. Sané'yi özellikle ikinci yarıda çok beğendim. İlk yarıda istediğini yapamadı. Bitiricilikle ilgili kaygısı olanlar arkadaşlar olabilir ama Sane hiçbir zaman çok üst seviye bir bitirici olmadı. Fakat oyun aklı, çabukluğu her zaman çok üst seviyeydi. Galatasaray bunun ekmeğini yedi. Sara üzerine koyacaktır muhakkak. Yunus yine mesela oyunun belli bölümlerinde oyunda değil ama oyunda olduğu bölümlerde çok önemli işler yaptı. Bir attığı çalım var ki hakikaten dillere destan. Eren Elmalı bambaşka bir şey yapıyor. Yıllar sonra milli takımımızda da Eren Elmalı bir sol beki alıp götürecek gibi böyle hani Ferdi'nin falan önüne geçecek neredeyse artık. Şalay bir görev oyuncusu, orada da iyi işler yapıyor. Arda sonradan oyuna girdi. Beğendim. Yani Barış'ın bak iki attığı penaltı gol, penaltılarda da ne kadar güzel çalıştığını gösteriyor. Galatasaray yıllar sonra ilk kez Sezon açılışında zorlanmadan istediği gibi girdi. Ve bir önceki sezona göre takım hemen hemen aynı. Yani Galatasaray şampiyon, ilk yıl şampiyon oldu. Zaha Ziyech'e ekledi mesela. Anlatabiliyor muyum? Galatasaray bu sefer hiç takımda değişiklik yapmadan neredeyse bir önceki yıla bir Sané'yi ekleyerek devam etti. Ve Samet bak, giren oyuncuya bak. Kim? Zaniolo sonradan oyuna giriyor. Yani 2 hafta sonra, bir hafta sonra Osimhen oyuna sonradan girecek. 5 hafta sonra Icardi sonradan oyuna girecek. Ya bu hakikaten komik bir olay. Galatasaray başka bir şey yapıyor, başka bir şey deniyor. İş başka bir noktaya doğru gidiyor.
Maçın en dikkat edici anlarından birisi de Barış Alper Yılmaz'ın gol attıktan sonraki sevinciydi Bışar. Bu da çok göndermeler olduğu iddia ediliyor bu gol sevincine. Sen de katılıyor musun?
Barış Alper Yılmaz röportajda ne dedi? Dedi ki ya dedi işte iletişimden bana söylediler böyle bir sevinç yapar mısın diye. Ben de yaptım dedi. Ama belli ki sadece Barış Alper'e söylenmemiştir herhalde bu, değil mi yani? Çünkü gol atma ihtimali olan başka isimler de var sahada. Kim olabilir? Mesela Yunus'a söylenmiştir. İşte Saray'a söylenmiştir. Atıyorum. Sané'ye söylenmiştir. Emin olun buna. Yani bu sadece Barış geldi, Barış gol atarsa bunu yap diye değil. Bu şu demek. Barış'ın bunu açıklamasının sebebi de bu. Kerem de biraz alıngan bir çocuk. Arayıp Barış'a ya Barış ayıp olmuyor mu diye sorsa ya kardeşim kusura bakma işte iletişim söyledi, ne yapalım? Sadece bana söylemedi, Yunus'a da söyledi. O, Yunus'la Kerem çok çok yakınlar, birbirleriyle aşırı yakınlar. Onu kamuoyu da biliyordur zaten. Ya hal böyleyken Samet, bu bir kurumsal tepki. Kurumsal tepki ne? Galatasaray Kulübü diyor ki Kerem sen bizim büyücümüz değilsin. Harry Potter değil, Oz büyücüsü bizim gerçek büyücümüzdür diyor. Yani Galatasaray kurumsal olarak bir yerde Kerem'i ötekileştiriyor, dışlıyor. Gerek var mıydı? Bence yoktu. Zaten Galatasaray yani çok da iyi ayrılmamıştı Kerem'le. Yani Kerem döner dönmez. Ya Kerem'in istiyor olsan da Kerem sana gelmemiş olsa böyle mesajlar ver. Ama sen Kerem'i istemiyorsun ki şu anda. Zaten Zaniolo'yu yedek bırakmışsın. Kaldı ki Icardi buraya dahil olduğu zaman Leroy Sane, Barış, Yunus'tan biri yedek kalacak. Ya da Sara Lemina Torreira'dan biri yedek kalacak yani. Sen Icardi'yi getirdiğin gün ne yapacaksın? Oynatmak zorundasın.
Tabii mecbur.
Ya hocanın kendi beyanı var. Icardi, Torreira, Osimhen'in varsa Icardi Osimhen'in oynar.
Oynar diye.
Bence Kerem mevzusunu bu kadar büyütmenin anlamı yok.
Peki şöyle bir soru sormak istiyorum o zaman sana. Galatasaray'da ikinci yarı oyuncu değişikliklerine bakıyorsun. İşte Berkan giriyor orta sahaya, Kaan giriyor. Burada bir İlkay Gündoğan hamlesi nasıl olurdu sence?
Valla çok güzel bir soru sordun Samet. Tebrik ediyorum seni. Aslında hoca bence Kaan orta saha rotasyonunu çok ciddi anlamda düşünüyor. Bazı maçlarda Kaan Ayhan'ı sağ bekte rotasyon yaparım. Stopere rotasyon yaparım ama ana rotasyon bölgesi olarak Kaan Ayhan'ı düşünüyor ki. Neden? Kerem Demirbay'ı gönderdiler ama orta sahaya kimseyi almadılar. Eyüp falan da vardı geçen sene. Yani aslında orada nicelikte de Galatasaray azaldı. Fakat artı birini koymadı. Kaan Ayhan'ın rotasyon bölgesi olarak bir numara bölge orta saha gibi görülüyor benim anladığım kadarıyla. Sağ bekte de o hücum organizasyonlarında bence attığı uzun toplarla etkili. Bunu bir kenara atalım. Ama hocanın bir diğer yani 6 numarada rotasyonda Berkan gibi, Kaan gibi düşün. 8 numara rotasyonunda Berkan. Şimdi bu biraz bana şunu hatırlatıyor. Hani bir şey vardı ya. Dzeko, En-Nesyri, Cenk'in var. Osimhen gelse kimi oynatacaksın? Hani.
Osimhen oynayacak. Bu biraz bana şey gibi geliyor yani. Sara, Kaan Ayhan, Berkan'ın Eyüp'ün varsa kimi atacaksın yedeklerden? Ya İlkay'ı atacaksın yedeklerden. Ben nacizane bir şey söyleyeyim. Biraz amiyane bir tabir. Ama hani tam uyuşmasa bile bunu söylemek zorundayım. Çok net ve güzel bir laf var. Kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Okan Hoca'nın şunu anlaması lazım. Berkan'ı kazanayım, Kaan'ı kazanayım ama Kaan'la Berkan'ı topla, Eyüp'ü de topla, bir de Kerem Demirbay'ı da koy gönderdi. Hepsi bir İlkay yapmıyor. Hocanın muhakkak suretle orada orta saha rotasyonunda Samet en az 50 maç var. İlkay'a 12-13 tane maçta İlkay sana liderlik yapacak en az. En az 12-13 maçta liderlik yapacak. Tecrübe sağlayacak, bilgelik yapacak. Belki de hepsinin önüne geçip ilk 11 oynayacak. Yani ben mesela İlkay Lemina Torreira'dan daha, Sara'dan daha aşağı oyuncudur diyemiyorum ya. Ben mi şeyim yani uçum nokta. Hemen derhal bak Espanyol falan diyorlar Berkan'la ilgili. Hemen abi. Hemen abi eğer senin 8'lik bir rotasyon oyuncun, bir numaralı hamile oyuncun Berkan'sa hala hemen gönder oradan İlkay'ı al. Maliyeti fazla, bırak al maliyeti. Sen büyük oynuyorsun, büyük düşünüyorsun. Avrupa'dan geldiğin maçlarda da kendi şey değil miydi Okan Hoca'nın? Ya Lemina her zaman o şeyde gelmiyor diye. Çek Torreira'yı. Lemina'nın dönmesi 3-4 gün sürüyor diye. Kas kütlesi sebebiyle diyordu hoca bunu. Çek Torreira'yı. Koy oraya İlkay'ı 8 numaraya. Ya da 2-8 oyna. Koy İlkay'ı ona. Bak net söylüyorum, Galatasaray kaleci almak zorunda. Sağ bek almak zorunda. Ama İlkay'ı da bence almak zorunda. Ya daha iyi şartlarda ne olabilirdi bilmiyorum. Ama İlkay Galatasaray için biçilmiş kaftan.
Maçın bitiminden bir saat sonra Sertaç Komsuoğlu imzalı bir açıklama geldi Fenerbahçe Twitter hesabından. MHK'yi hedef alan, Ali Şansal'ı hedef alan ve kirli bir yapının devam ettiğini söyleyen bir açıklamaydı. Yeni bir karakter açıldı diyebilir miyiz artık Fenerbahçe'de Sertaç Komsuoğlu?
Valla yeni galiba iki karakter açılıyor. Sertaç Bey artık var olan, daha önceki bu görevlerde olan kişilerin rolüne devralmış anladığım kadarıyla. Yani dizi devam ediyor ama bu karakter hep değişiyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela Kurtlar Vadisi'nin Memati rolünün sürekli değişmesi gibi düşün. Yani işte Selahattin Baki vardı. Evvelinde belki Comolli'yi sayabilirsin. Semih Özsoy vardı falan. Acun Ilıcalı vardı. Şimdi Sertaç Bey oldu. Bence hiç gerek yok. Manasız. Sertaç Bey'in de dışarıda tanınan, bilinen profiline çok uygun olmayan bir açıklama içeriği. Bence Sertaç Bey nacizane tavsiyem bir kardeş olarak kabul ederse yol yakınken dönmesi. Hele hele yani şimdi şu üslup Euroleague'de bu kadar Fenerbahçe'nin basketbol takımında bu kadar büyük başarılar elde etmiş birine yakışmıyor bana kalırsa. İkinci karakter açılımı da belli ki Fenerbahçe kulübü Ferhat Gündoğdu'nun görevine son verdirecek. Yani dikkat edersen burada zaten hani TFF Başkanı gibi hareket ediyor Sayın Ali Koç. Yani burada dikkat etmesi gereken, şu açıklamadan dikkat etmesi gereken Ferhat Gündoğdu ne diyor? Dünü de bugün araştırın diyor.
Abi siz getirdiniz. Siz ne diyorsanız o oluyor. Yabancı hakem diyorsunuz oluyor. Yabancı var diyorsunuz oluyor. Çevresindeki yardımcılarını alıyorsunuz okey. Zaten gık diyemiyor ki Ferhat Gündoğdu. Ya Ferhat Gündoğdu mu yönetiyor? Geçen sene de yabancı hakem gelirken MHK'nin bu mevcut yetkisini tarihi hukuka rağmen, hukuka aykırı olarak İbrahim Hacı Osmanoğlu'na vermediniz mi? Fenerbahçe ne istedi de olmadı ya. Bana söyleyin deyin ki Fenerbahçe şunu istedi olmadı. Fenerbahçe ne istedi de olmadı da siz şimdi Ferhat Gündoğdu'da garibimden bir laf istiyorsunuz. Ya belli ki Ferhat Gündoğdu'nun kalemi kırılmış. Yeni bir MHK başkanı yükleniyor, göreceğiz ilerleyen günlerde.
Bışar, biraz da Galatasaray'da transfere dönelim istiyorum. Dün Okan Buruk'un Ederson'a bir FaceTime görüşmesi yaptı ve buna da Taffarel'in aracı olduğu söyleniyor ve Galatasaray'da 8 milyon euro artı bonuslar şeklinde Manchester City ile anlaşmış. Yani Ederson yaklaşıyor gibi gözüküyor Galatasaray'a. Nasıl değerlendiriyorsun Ederson Galatasaray transferini?
Tamam, Ederson öyle bayram değil, seyran değil, dün kalkacak da kimin profilini Instagram Sané'nin değil mi?
Sané'nin maç sonu paylaşımında yani.
Like'ları. Ederson'un işi mi yok yani? Yıllardır ayrı takımdalar bu arada. Değil mi?
Tabii.
Çok ne kadar sık görüşüyorlardı onu da bilmiyorum. Belli ki Ederson gemileri yapmış. Bak şunu da net söyleyeyim. Net bilgidir bu. Ederson ve Manchester City ne istiyorsa Fenerbahçe verdi. Bak Fenerbahçe veriyor zaten. Kabul ediyor bunu. Maaş ve tıpkı sahnede olduğu gibi. Yani maaş ve kontrat konusunda Fenerbahçe Ederson ne istiyorsa Fenerbahçe verdi. Galatasaray burada bir kendince bir bütçe belirlemiş. Bu bütçenin dışına çıkmak istemiyor. Dolayısıyla hem City'nin hem de Ederson'un bu kıvama gelmesi lazım. Nitekim Pep Guardiola da açıklama yaptı. Yani artık mesela Osimhen transferinde de eğer getirememiş olsaydı taraftar baskısı falan ama zaman geçtikçe orada elin güçlenecekti. Ali Bey'in mevcutta Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı olduğu halde böyle akşam pazarına bırakma tarzına benziyor biraz o. Galatasaray biliyor ki City Ederson'u elden çıkaracak. Ederson da çizgide değil ayaklarıyla olan meziyetleri gereği dünyada da böyle her takım aa falan filan alalım demiyor. Mesela kim alabilir? Paris Saint Germain hemen kapmak ister ama o da şövalyeyi alıyor. Daha da gençleşiyor. Dünyada zaten o hani yaş grubunu işte alalım 25-26 yaşında bir kaleci alalım. 8-10 sene rahat edelim. Kafamıza rahat bakalım. Hani Galatasaray'ın yaptığı gibi Muslera'yla. Barcelona yıllar evvel Ter Stegen yaptı. Buffon vardı. Paris Saint-Germain Donnarumma ile yaptı. Zamanında Milan'daydı falan vesaire. Yani dolayısıyla baktığın zaman genel kulüpler böyle yerler. Alalım kaleciyi rahat edelim. Burada da Ederson biraz da yaşı var tabii ki. Alisson Becker'in de aynı şekilde 32 yaşında ama 23-24 değil.
32 yaşında.
Şövalye mesela 23 yaşında yanlış bilmiyorsam.
Tabii o daha iyi.
Böyleyken Samet ben şimdi iki tane aday çok ön plana çıkıyor. Alisson Becker yani ve Ederson. Her ikisi de bence mevcut takımlardan ayrılacak. İkisi de tabii çok üst seviye takımlarda bulabilir ama Galatasaray'ın vereceği maaşlara ben Avrupa'daki başka takımların çıkabileceğini sanmıyorum. Birkaç milyon, hatta 3-4 milyon euro bandına doğru düşer maaşı Ederson'un diye düşünüyorum.
Normal şartlarda Avrupa'da kalmak isterse. Ama Galatasaray onun istediği 7-8'lere bonuslarla tamamlar, altı neti verir. Galatasaray'ın mevcut oyun anlayışına da çok çok uygun bir isim. Dün Güney için çok zor bir maç olmadı. Yani hiç görünmedi bile doğru düzgün ekranda bir iki pozisyon dışında. Ama Galatasaray'ın lig değil Avrupa'daki hedefleri doğrultusunda muhakkak surette Ederson olmazsa olmaz.
Son günlerde Bışar, Sacha Boey ismi tekrardan gündeme gelmeye başladı. Sanki Sacha Boey istemeye istemeye de olsa tekrardan Galatasaray forması giyecek gibi duruyor. Ne düşünüyorsun bu transferle ilgili?
Orada da benzer bir durum var. Şimdi şöyle bir düşün Samet. Sacha Boey neredeyse saplantı haline getirdi Fransa milli takımında oynamayı. Bayern Münih'te de oynayamayacağı kesin gibi bir şey görünüyor. Çok ekstrem bir şey olmasa. Yapılan planlamada Sacha Boey onu görüyordur yedek kalıp kalmayacağını. O da oynamak isteyecek. Ancak oynayarak yani bir şansı varsa Dünya Kupası'na gitmek için ve hani Fransa'da Dünya Kupası'nı biliyorsun, favorilerinden bir tanesi. Daha şimdiden İspanya, Fransa ön plana çıkan iki takım esasen. Dolayısıyla bu açıdan baktığında Samet diyorsun ki ya evet Sacha Boey için gibi düşün. Alacağım para artacak. Bildiğim takım hikayeyi biliyorum. Orada tam tamamlayıcı futbolcu olacağım ve belki 50 maç yapacağım. Şansım ondan sonra denerim. Ya olur olmaz onu bilmiyorsun hani. Değil mi? Ama bir sene daha ben orada Kunde galiba ilk 11 oynuyor Fransa milli takımında.
Bir sene daha.
Dolayısıyla ben burada bir 50 maç, 40 maç neyse 10 tane, 8 tane Şampiyonlar Ligi maçı var. Orada gösterdiğim performansla Bayern Münih yaptıysam belki orada gösterdiğim performansla milli takımı yaparım. Icardi var artık. Davinson Sanchez var. Partnerim değil mi?
Tabii.
Orada yine sol bekte sorunlar çözülmüş. Orta sahada Lemina Torreira var. Belki İlkay gelecek. Kalede Ederson var. Kaleci hep iyiydi gerçi ama şimdi Sane geldi.
Daha güçlü bir kadroyla oynayacak artık.
Yani çok daha güçlü bir kadro. Daha ne yaptığını bilen, daha olgunlaşmış. Mesela Sacha Boey'in bıraktığı Barış'la Yunus yok. Çok daha üzerine koymuş Barış ve Yunus var. Hal böyleyken ben açıkçası şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Her geçen gün Sacha Boey transferi de Galatasaray'ın da elini güçlendiriyor.
Şöyle düşünürsen eğer Sacha Boey transferi gerçekleşirse Bışar, Galatasaray geçtiğimiz sezon Bayern Münih'te forma giyen iki futbolcuyu Türkiye'ye getirmiş olacak. Çok büyük bir iş.
Çok büyük olay. Çok büyük olay Samet. Osimhen'le beraber düşünüldüğünde Ederson'u da City'den alırsan, İlkay'ı da alırsan hatta.
Ederson da gelirse City'den, City, Napoli, Bayern Münih.
İlkay da yani ilk 11 oyuncusu City'nin.
O da City'den. Yani çok çok büyük bir iş oluyor.
Acayip bir şey yapıyor Galatasaray.
Bışar, Fenerbahçe Feyenoord'da rövanş maçına çıkacak Salı günü. Karşılaşma Kadıköy'de oynanacak saat 8'de. Biliyorsun maç 1-1'e gelmişti. Şanssız bir golle ne yazık ki 2-1 mağlup olmuştuk Hollanda'da. Fenerbahçe'nin tur şansını nasıl görüyorsun? Sence hazırlıklar ne durumda Fenerbahçe adına?
Valla en azından şunu net bir şekilde söyleyelim. Feyenoord çıktı. Hani çek bir Letonya gibi bir şey oldu. Ya da Galatasaray Schalke'yi çektiği zaman Fatih Hoca demişti ki Schalke'de Galatasaray'ı çekelim diyordur diye bakıyordur demişti. Biraz oraya döndü iş. Yani Feyenoord çıksın, Feyenoord çıksın dedik. Abi Feyenoord bize bir top maçın ilk yarısında aklımız döndü. İkinci yarı biraz daha cesur olduk. Yani tek buradaki en önemli problem bana kalırsa keşke Fenerbahçe şu Alanya maçını oynasaydı da eksiklerini daha net görmüş olsaydı ve saha öyle çıksaydı. Yani ben onun yorgunluk yerine Ritim arttırıcı bir maç olacağını düşünüyordum açıkçası. İşimiz çok zor. Bunu söyleyeyim. Kendi evimizde taraftarımızın önünde vurguları çok fazla oldu. Bütün futbolculardan ve Jose Mourinho'dan iş biraz taraftara kaldı. Ya taraftar çok ciddi bir baskı yapacak ki Fenerbahçe burada rakibi olsun, başka bir şey yok. Çünkü savunma oyuncular özellikle sol bek, iki stoper takıma daha alışmış değil. Yaş skalası çok çok genç Feyenoord'un. Taraftar baskısıyla etkileyebilirsek ne ala, ama taraftar işin içerisine girmezse şansımızı çok düşük görüyorum ben.
Duran ilk 11 başlar mı sence? Geçtiğimiz yedek kulübesindeydi.
Başlamalı. Bence başlamalı.
Oyunu hızlandırma adına.
İkinci yarı Semedo da başlamalı, Jhon Duran da başlamalı bence.
Çünkü oyuncular girdikten sonra Fenerbahçe gözle görülür bir şekilde oyun hakimiyetini kazandı Feyenoord'a karşı.
Biraz daha toparladı. Her ikisi de oynamalı bence ilk 11.
Son olarak bir Kerem Aktürkoğlu transferine de girmek istiyorum Bışar. Fenerbahçe de biliyorsun Kerem Aktürkoğlu ile ilgileniyor. Benfica Başkanı eğer Fenerbahçe Feyenoord'a elenirse Kerem Aktürkoğlu'nu Benfica'ya, Fenerbahçe'ye satarım demiş.
Ya neyleyim ben Şampiyonlar Ligi'ne gidemedikten sonra Kerem Aktürkoğlu'nu yani. Tamam çok önemli, bir de 7 milyon euro vermem o zaman. Ya 7 milyon euro vereceksem yok maaş için diyorum.
25. 25.
6 olsun, 5 olsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Bu rakamları vereceksem daha iyisini alamaz mıyım ben? Bence alırım ya. Ya bir de bak sen standartı Asensio'dan açtın, Brahim Diaz'dan açtın, Jadon Sancho'yu mülakatta elendi falan dedin yani. Dönüp bakıyorsun şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem kötüdür demiyorum. Ama Jadon Sancho ile Kerem bir mi? Asensio ile Kerem bir mi? Ha? Brahim Diaz'la Kerem bir mi?
Tabii.
Rodrigo ile Kerem bir mi? Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Sonra da bu taraftar seni niye kızıyor diyorsunuz. Bu yüzden kızıyor yani. Beklentiyi arttır arttır arttır. Şimdi Galatasaray'da benzer bir şey olsa Ederson, Alisson Becker, Donnarumma deyip Berke'ye gidersen taraftar isyan eder. Uğurcan'a giderse bile isyan eder. Ki Uğurcan bence mükemmel bir kaleci. Ama eder yani. Standartı buraya çıkıp buralarda alamazsın. Alırsan beklentiyi karşılayamamış olursun ki Ali Koç'un en çok şu anda ihtiyacı olan şey beklenti. O yüzden yani zaten ben Benfica maçlarında da oynatamayacaksam abi girme Kerem'e ya. Çek Asensio'nu istiyorsa fazladan ver 1-2 milyon daha. Yani zaten Şampiyonlar Ligi'ne gitsen belki başkanlık ömrün uzayacak. Belki o gelecek gelirle Asensio bir şeyler yapacak. Yani kim diyebilirdi Fenerbahçe geçen sene Galatasaray ilk 8'e girmek üzereyken ilk playoff'ta elenecek, Fenerbahçe son 16'ya kalacak. Kim derdi?
Tabii.
Ya Fenerbahçe sonuncuydu biliyorsun.
Hem de Braga'nın son dakikada atamadığı golle.
Son dakika sana attığı golle çeyrek final oynuyordu neredeyse.
Tabii.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağını nereden biliyorsun? Bırak. Benfica'ya karşı Kerem de Kerem, Kerem de Kerem kendisine gol attı diye hazırlık maçında bir anda kıymete bindi. Kerem hep vardı, gidip Mayıs'ta alsaydınız bilmiyor musunuz Şampiyonlar Ligi'ne ön elemeyi bu tarihlerde oynayacaksınız. Kerem o gün de 20-25 milyon euroydu. Bugün de 20-25 milyon euro. Adamlar da 50 milyon euro istemiyor. Allah var yani. Bilmiyorum, bana çok tuhaf geliyor burada yönetim anlayışı.
Evet Bışar, bir Biz Bize'nin daha sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğim birkaç cümle varsa alalım, ondan sonra programımızı sonlandıralım.
Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve bundan sonraki videolarımızda like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.